Hanımlar beyler, herkese merhabalar. Sapiens oynamaya devam ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz ve iyi seyirler diliyorum.
Pona.
Gördüğünüz gibi kabilemiz bomboş oturuyor.
Sona.
Hiçbirine iş atamadım. Çünkü burada dibimize gelen bir dev mamut var. Artık çok kaşınıyor. Bugün bunu avlamayı deneyeceğiz. Bu arada bahçemiz kocaman oldu.
Ueke e ikimi.
Gördüğünüz gibi ürünlerimiz yetişti. Arkaya da şöyle küçük bir bahçe yaptım ben. Bakın burada şifalı bitkileri yetiştirdiğimiz işte aloe vera veya işte buradaki kadife çiçeği gibi.
Isona.
Şurada turp var mesela. Böyle küçük şeyleri yetiştirdiğimiz bir bahçemiz var. Burası da portakal bahçesi arkadaşlar.
Pona.
Şimdi hemen bir mamutu avlamayı deneyelim.
Moku pona.
İlk defa mamuta dalacağız.
Sina weke awe mi.
Burada benim mızraklarım 19 tane, 16 tane de avcım var arkadaşlar.
Moku pona.
Mamuta tıklıyorum ve bunu avla diyorum. 16 kişi birden mızrak almaya gidecek şimdi. Evet bakın gördüğünüz gibi mızrakları almaya gidiyorlar. Ve mamuta dalacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Kabileyi telef etmeyiz umarım. Hadi bakalım beyler. Güzel. Kaç mızrak gidecek hiçbir fikrim yok. Tabii o da saldırmaya başladı. 2-3 tane var üzerinde mızrak şu an. 4, 5. Tamam, yerdeki mızraklarımızı tekrar alalım. Bir tane daha sapladık. Biraz zor düşecek gibime geliyor ama. Aldı mızrağını.
Sina pona ala pona.
Attı bir tane daha. Güzel, onu da vurduk. Çok iyisiniz. Hadi oğlum şunu devirelim. Hadi devirelim. Çok güzel et gelir bundan. Bir tane daha sapladık. Üzeri mızrak dolu arkadaşlar. Umarım o mızrakları alırız diyecektim. Bitti bile hayvan. Povesa bir mamut öldürdü. <laughs> Çok iyisin. Haydi gel bunu doğrayalım bakalım. İlk defa bir mamut avladık sevgili arkadaşlar. Bakın. Evet, bu bizim ilk mamut avımız. Yani düşündüğüm kadar da zor olmadı aslında. O zaman bundan sonra bizi tehdit eden bütün mamutları avlayabiliriz. Bir hızlandıralım bakalım. Herkes önce mızrağını alıyor. Güzel.
Pona.
Belki bunun kemiklerinden daha büyük aletler yapabiliriz. Hiçbir fikrim yok veya dişinden bir savaş aleti yapabiliriz. Buna öncelik verelim. Gerçi doğramaya başladı. Ha böyle oy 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 oy. Löp löp et çıkıyor abicim, baksana. Ve tabii ki bir sürü kürk çıkacak. Şunun büyüklüğüne bak. Bakar mısın? Kocaman et abi. Bu bize 10 yıl yeter ya. Hemen onu bir pişirsenize şurada. Onu hemen bir pişirin bak. Bu ateş boş da.
Ueke e ikimi.
Ha, onu getirip koyması lazım. Önce koyacak, sonra pişireceğiz. Koysun.
Pona.
Koydu. Şurada bir pişirebilir misiniz ya? Pişiremiyoruz. Neden pişiremiyoruz? Çünkü incelemedik arkadaşlar.
Sina pilin simi.
Hemen inceleyelim. İlk defa bir mamut öldürdük ve etini inceliyoruz. Yüksek öncelik olsun.
Pilin pona.
Bir kişi gelsin alsın.
Misonala.
Aldı mı? Görmedim. Ateşe gitti galiba. Evet. Tamam, bu arkadaş <laughs> küçücük çubuğa takmış. Baksana kocaman eti. <laughs> Bu arkadaş bunu inceleyecek.
Sona ala
Bu arada yeteri kadar odunum ve kalasım da var. Şu bahçenin etrafını biraz küçücük çevirmek istiyorum arkadaşlar. Şurada şunlarla, ahşap duvarlarla yeteri kadar işçim de var. Hani şöyle birazcık daha güzel görünsün diye çevirebilirsek. Ama yok, çeviremiyoruz. Bitkilerimiz buna engel oluyor. Ben de şu arkayı çeviririm. Bak şu arkayı çeviririm ben de. Şöyle bir bahçemiz olsun istiyorum burada. Burayı da mı çeviremiyoruz? Çeviririz ya burayı.
Sunapona ala pona.
Heh. Şöyle olsun. Artık yani böyle düzenli bir bahçe görünümüne kavuşsun. Sadece bu kadar çevireceğim. Buradan girsinler arkadaşlar içeriye. Çok hızlı şekilde yapıyorlar zaten. Evet. Bugün mamutu avladığımıza göre artık ekmek yapma işine başlayabiliriz.
Kamaya pona.
Birisi flüt çalıyor. Çok iyisin. Şimdi burada biz hiç kerpiç yapmadık diye biliyorum ben şu. Aynen. Böyle bir 10 tane kerpiç yapalım. Şöyle 10 tane kerpiç yapıyorum. Yapma emri veriyorum daha doğrusu.
Kamaya pona.
Buraya bir kişi gelip kerpiçleri yapsın. Ondan sonra kerpiçleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi bizim depomuzda bazı ürünlerimiz çürüyor.
Pona.
Bakın bir sürü un yaptık. Bunlardan ekmek yapacağız. Çürüyen ürünlerimizi bu komposto aletine getirip bırakıyoruz. Burada gübre haline geliyor arkadaşlar o ürünler. Ve bakın şöyle bir şey çıktı. Şuradan göstereyim. Toprağa tıkladığımda mulch yazıyor. Bu sanırım bu toprağı verimli hale getir diyor. Bak buraya tıklıyorum. Zengin toprak yazıyor. Sol alta bakın. Buraya tıklıyorum. Kum yazıyor. Burayı bir verimli hale getirmeyi deneyelim bakalım. Bunu da en azından öğrenmiş oluruz. Hızlandıralım. Sanırım oraya gübre getirip ekmeği deneyecek. Ama akşam olduğu için gelmeyebilir. Geliyor mu? Geliyor. Çünkü başında meşale yanıyor buranın. Evet, oradan bir gübre aldı. Dev bir gübre. Getirdi. Çapalayacak mı toprağı? Ne yapacak? Getirdin, oturdun, dinleniyorsun. Ne iş? <laughs> Bu arada mamutun dişlerini falan aldık mı? Mamut dişi falan göremiyorum. Bir dakika. Depoya bir gidip bakalım. Ha bak bu geldi. Evet, kazmayı da getirmiş. Çapalıyor. Büyük ihtimalle burası verimli toprak haline gelecek. Bu arada pişmiş mamut etimiz tamamdır. Evet. Gördüğünüz gibi artık burada. Bence bunların hepsini pişirelim ya.
Şimdi burada sürekli o öldürdüğümüz küçük hayvan pişiyor. Burada da sürekli olarak mamut eti pişsin. Aa, biz şeyde mi, turpta mı pişirebiliyormuşuz lan? Sürekli birer birer mamut eti pişirelim burada. Tamam mı? Şu turp konusuna bir bakabilir miyim? Bizim burada bu ne yapıyor? Bu da burada şifalı bir bitki araştırıyor arkadaşlar. Şurada bir yerde bizim turplarımız vardı. Heh, şurada. Bunları hasat edebiliyor muyuz? Yes, hasat edebiliyoruz. Acaba bunu şey yapabilecek miyiz? Ateşte çevriliyor mu, pişiriliyor mu? Çünkü orada bir pancar gibi bir şey gördüm ateşte. Buranın verimliliği ne oldu? Daha yapılacak. Ahşap yapı becerisini öğrendi bir arkadaşımız. Çünkü şu çitleri yaptırdık arkadaşlar. Çitler bitti. Bugün birkaç tane de ev yapmak istiyorum. Burası böyle hastane gibi oldu arkadaşlar. Herkes aynı yerde yatıyor. Artık büyük bir köy haline gelebilmek için sağa sola evler yapmak istiyorum. Ama şu geceyi bir atlatalım burada. Hızlıca yatın abi. Bir gündüz olsun. Sabah şu evleri yapmaya başlayalım. Evet, yavaş yavaş sabah oluyor. Mamut dişine bakacaktık arkadaşlar. Mamutun dişini getirebildik mi? Çıkarabildik mi diye sormuştum kendi kendime. Öyle bir şey göremiyorum ben. Mamut dişi diye bir şey yok burada. Dışarıya mı koydular? Yok. Ah, kiremit yapmış galiba. Evet, bunu inceleyemiyoruz ama. Peki bu niye yapmıyor abicim? Saman veya kum lazım diyor. İçeride samanımız kalmamış mı? Kiremit yap demiştik. Samanımız kalmamış arkadaşlar. Hızlıca saman toplayalım. Şuradan geliyorsun. Şöyle bir 19 tane saman topluyorsunuz beyler. Sabah oldu. Artık çalışmanız lazım. Buyurun. Evet, çok hızlı. Bahçemiz nasıl? Çok tatlı bahçemiz var. Elmalarımız, ahududularımız. Heh, bak burayı yapmış. Burası hala toprak diyor. Burası da toprak diyor. Yani biraz daha verimli hale getirdik sanırım. Bir kere daha aynısını yapacağım. Bakalım verimi bir tık daha artacak mı? Şimdi evlerimizi yapmaya başlayalım. Şuralar şöyle şöyle evler olsun istiyorum arkadaşlar ben. Ve bu sefer artık tahtadan olsun. Çünkü yeteri kadar bakın tahtamız var. Çok büyük yapmayacağım. Küçük küçük evler olsun istiyorum. Böyle herkes... Bunun düzü neresi? Ha, herkes kendi evinde ayrı ayrı yaşasın istiyorum. Mesela şöyle. Şöyle. Daha sonra çevirdik. Girişleri bu taraftan olacak. Biz görebilelim diye. Tamam mı? Şurası da kapı olsun abicim. Evet, burası da kapı olsun. Buraya zemin de koyuluyormuş. Şundan bunun için ahşap lazımmış. 12 tane kesik kütük lazımmış. Haydi bakalım, gelişmiş bir ev olsun. Tahta zemini olsun arkadaşlar. Ve tabii ki çatısı da yine tahtadan olacak. Biraz kesik kütük ihtiyacımız olabilir. Oturmuyor arkadaşlar. İşte bu çatı işi zor iş. Evet, şunu iptal edeceğiz.
Bunu iptal edeceğiz. Okey. Buraya hızlıca bir ev yapsınlar. Kapısı buradan ve temeli de var. Çok fazla inşaatçımız da var. Bence yeteri kadar inşaatçımız var. Çok hızlı şekilde yaparlar. Buraya ne gerekliymiş? Kesik kütük gerekliymiş. Kesik kütükleri ne çabuk bitirdiniz ya. Abicim kesik kütük yapın burada. Acil. Şöyle bir 10 tane sen yap burada. Hadi 12 olsun.
Sina pona ala pona.
Bir kişi de arkada yapsın.
Pona. Oweka.
12 de o yapsın.
Pilin pona. Me pilin pona.
Farklı farklı yerlere veriyorum ki arkadaşlar hızlı hızlı çıkarsınlar.
Pona.
Tabii ki odun da kesmemiz gerekiyor bunun için. Evet, benim ağaçları keseyim mi? Ağaçları kesebiliriz ya. Keselim, nasıl olsa şeyimiz var. Evet, tohumumuz var, yeniden dikeriz. Evet, buradaki huş ağaçlarını ilk defa kesiyoruz arkadaşlar. Geçtiğimiz bölümde kestik mi hatırlamıyorum ama sanırım ilk defa ya. Bu arada seriyi desteklemek adına birer beğeni gönderirseniz sevgili arkadaşlar, eğer video hoşunuza gidiyorsa tabii ki çok çok mutlu olurum. Beni desteklemiş olursunuz. Aynı şekilde seriyi de öyle. Evet, kesik kütükler geldi. Hızlı hızlı yapmaya başladılar. Bence bu defa çok hızlı yapıyoruz inşaatı.
Sina pilin simi.
Zemini olacakmış. Onu merak ettim. Hemen yan tarafına bir küçük daha yapacağım. Bu sefer farklı olsun. Biraz mesela ince uzun bir ev olsun bu da. Tamam mı? Şöyle şekilli bir ev olsun bu. Bak.
Misona ala.
Bir tane duvar ver. Şöyle. Kapı girişi burası olsun. Evet. Ve evinin önünde bunun şey de varmış. Zemin de varmış arkadaşlar ama sadece burası zeminmiş. Belki burayı balkon gibi yapabiliriz. Hatta yapabiliriz bile şöyle. Evet. Şöyle buradan giriyormuş. Tabii ki bunun için yine oduna ve kesik kütüklere ihtiyacımız var. Çok hızlı yine kesik kütük emri veriyorum buradan. 16 tane daha yapsın. Bitirirler. Bitirirler. Çatısını da en son yaparız. Şimdi incelememiz bitti mi bitmedi. Çünkü bu arkadaş hala yapamadı. Yaptı mı ya bir tane kiremit?
Mesona ala.
Var mı buralarda bir kiremit?
Mi pilin pona.
Pilin pona.
Yok, yapamadı. Saman mı bitti yine, ne oldu? Saman kurumadı galiba. Şöyle yapacağız işte. Okey. Orayı gelip alsınlar. Kabilemiz çalışıyor arkadaşlar. Şu arkadaşın kiremiti bitirmesi gerekiyor ki kerpiçli. Ha bak geliyor. Gördün mü? Kerpiçleri bitirmesi gerekiyor ki fırın yapalım. Ekmek fırını. Çünkü un yapmayı falan artık öğrendik. Burada da kesik kütük eksiğimiz var. Olsun, yaparız. Şurada bir tane kurumuş görüyorum. İnceleniyor musun? Yes. Evet, tuğlaları ilk defa inceliyoruz arkadaşlar.
Sina pona ala pona. Sona ala.
Çok hızlı inceleyelim. Aldı birisi gidiyor.
Pamea pona.
Nerede? Evin içinde inceleyecek.
Oweka.
Nereye götürdü o tuğlayı ya? Hah, burada. Evet, inceliyorlar. Artık fırın yapmayı tuğlaları inceleyerek öğreneceğiz arkadaşlar. Bu ikisini inceleyecek. Ha, onları üst üste koyabilirmişim. Belki üstünü kapatabilirmişim deyip fırın yapabileceğiz.
Mipelantona. Ona.
Ne eksiğimiz var?
Sina sona ala sona ona.
Tabii ki kesik kütük eksiğimiz var. 40 tane yap. Siz de gelin bunları kesmeye devam edin. İçeride yatanlar var, görüyorum. Kes abicim şunları. Kes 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 kes. Bunların hepsi huş ağacı. Milyon tane huş tohumumuz var. Bunlar da huş değil mi? Aynen, bunlar da huş. Tamam, çok iyi. Ne durumdayız? Duvarları neredeyse bitirmişiz. Hatta diğer eve geçmişiz. Diğer evi de bitirmek üzereyiz.
Isona.
Bunların içine birkaç tane yatak koyacağım. Peki şunlar hala gitmedi. Şuradan birazcık yine toplarsanız sevinirim. 37 tane daha toplayın, yatak yapacağız çünkü. Sağa sola. İsteyen burada uyuyacak, isteyen buradaki evlerde uyuyacak arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda şuralara falan da yaparız.
Sina pona ala.
Tek derdim bu arkadaşın incelemeyi bitirmesini beklemek.
Oweka.
Bu bir bitirsin. O zamana kadar bizimkiler odun taşısın, ahşap yapsın, kesik ahşap. Bu bitirsin.
Mokopona.
Bitirince bir görüşelim bakalım. Günaydın. Sabah oldu ve kabilemiz uyandı arkadaşlar.
Sona ala Sina sona ala sona.
Buğdayları toplama işini hallediyorlar.
Sona ala.
Şu da çok az kaldı.
Mokupona.
Bitmek üzere diyebiliriz. Evet, buğdayların hepsini topladılar. Yeniden ekmemize gerek kalmıyor. Burada ekili zaten buğday fidanı. Tekrar yeniden oradan buğdaylar çıkıyor. Bu arada şunlar bastı gidiyorlar galiba. 4 tane mamut var orada. Evet, burası ne oldu? Çatı bitmiş. Kesik odun yapılmış. Yeni odunlar kesilmiş mi? Yeni odunlar kesilmiş. Atılım neredeyse tamamlandı diyor. Evet, bu arkadaş fırını keşfediyor. Ekmek fırını. Birisi yaşlılıktan öldü kabilede. Keşfet bakalım. Yes. Kil tuğla bina. Kurutulmuş kil falan filan yapılar inşa etmek için kullanabilirsin diyor. Bak burada fırını öğrendik. Kerpiç kolon öğrendik. Artık kerpiç evler yapabileceğiz. Çok iyisin. Çok daha kaliteli evler. Ama bizim derdimiz tabii ki şu anda fırın arkadaşlar. Samanlar da geliyor. Biz ne yapalım biliyor musunuz? Şuralara bir huş ağacı dikim emri verelim. Nerede abicim? Huş burada. Şu huşları bir dikelim buraya.
Tekrar onlar yeniden büyümeye başlasın. O sırada fırını nasıl yapacaksak bir gidip yapmayı deneyelim bakalım. Evet, çok hızlı ekiyorlar. Yeteri kadar odunumuz var mı? Eh işte.
Isona.
Şimdi şuraya bir yere fırınımızı yapalım arkadaşlar. Öncelikle fırını koyuyorum. Fırının etrafına bina döneceğim. Duvar döneceğim. Şöyle ortada fırınımız olsun, tamam mı? Kerpiç duvarlara gelelim. Fırın orası desek hemen şöyle arkası duvar olsun. Tamam mı? Şöyle. Pencereli olsun. Şöyle. İçeriye ekmek depolarız arkadaşlar. Tamam mı? Ekmekleri buraya depolarız. Hep pencereli oldu. Şurası kapı olsun. Evet, burası da zaten duvar oluyor. Evet. Kerpiçten bir fırın yapıyorum arkadaşlar. Çatısını samandan mı yapsak ya? Samandan yapalım çünkü odunumuz az kaldı. Peki bu duman nereye gidecek? Onu hiç bilmiyorum ha. O birazcık can sıkıcı. Dumandan boğulmayız umarım. Bize bunun için bol bol kerpiç lazım. Yapıyor musun abicim?
Bona.
Yapıyorsun. 28 tane üretecek bu arkadaş. Peki ne sıkıntımız olabilir? Kil sıkıntımız olabilir arkadaşlar. Hemen şuradaki killeri de toplayın diye bir emir verelim. Şöyle yapsak 2 tane varmış orada kil zaten. Şurada bir kil gördüm. Bunları toplamamız lazım. Büyük ihtimal toprağı kazarak da biz kil çıkartabiliyoruz ya. Şurayı bir yeri kazdırayım mı bunlara? Şuraları bir kazayım bakayım kil çıkacak mı arkadaşlar? Kil çıkarsa güzel olur. Bir kazsınlar oraları hızlı hızlı. Yeteri kadar çalışanımız var zaten. Odun da lazım. Buradaki ağaçların yetişmesi lazım. Aha, kavak ağacı. Yetişti mi? Vallahi yetişti. Ver. 2 tane de kavak kesiyorum. Oradan da odun gelecek arkadaşlar. Kerpiç olmadığı için yapılmıyor. Kuru tuğla olmadığı için yapılmıyor. Evet, bunlar kuruyacak.
Sona.
Çatısını yaparlar ama samanımız var. Hadi bakalım. Evet, günaydın. Yine sabah oldu. Çalışmaya başladık. Çatıları kapatmaya başladılar. Bu arada bakın şurayı ikinci kez ne demiştik? Gübre eklemiştik ya, zengin toprak olmuş arkadaşlar bakın. Burası normal kum, burası zengin toprak. Gübre işe yarıyormuş. Yani bir toprağa iki kere işlem uygularsak zengin toprak olarak tekrar tekrar kullanabiliyoruz böylesi kum olan yerleri. Güzel, bu güzel abicim. Şurayı kazıyorduk. Karanlık oldu, kaldı öylece.
Sabah tekrar kazacağız. Bu arkadaş burada tuğla yapıyor. Şuna da tuğla yap diyeyim. Burada birine daha tuğla yap diyeyim ki hızlı yapsınlar. 20 tane de burada birisi tuğla yapsın. Samanımız var mı? Bunun için saman kullanıyorlar bağlamak için. Var. Ama bir tık az gibi. Kapıya sıkıştım. Şuradan birazcık daha böyle o kadar değil de şu kadar toplayın ya. Saman. Hadi bakalım. Yatanlar samana gitsin. Yatanlar samana gitsin. Aynen. Elinize sağlık. Ha. Şuradan kil çıkmış mı? Bu ne çıkmış ya? Yakınlarda eşleşen veya boş depolama alanı yok. Depo dolu diyor da nehir kumu çıktı. Bir dakika, biz bu tuğlaları nehir kumundan yapabiliyor muyuz? Saman veya kum. Aa evet, yapabiliyormuşuz. Yapabiliyormuşuz. Burada var depolama alanı. Ha, anladım. Orada yok depolama alanı. Nehir kumu. Onları nereye depolasak ya? Şuraya bir yere nehir kumlarını depolayayım arkadaşlar. Bakın. Şöyle yolun kenarı olsun, hemen buradan alıp alıp kullansınlar. Buralara depolamayı yönet diyorum. Kum diyorum abicim. Sadece kum depolayalım. Kum. Okey. Aynı şekilde buraya da kum. Bu dışarıda kalsa bir şey olmaz çünkü kum yani.
Mokupona, Sinapona, Arapona.
Çürüyecek hali yok. Getirdiler kumu. Şeyin devamlılığı için, kerpiç binaların devamlılığı için bu mutlaka lazım. Okey. O zaman buraları kazabilirsiniz abicim. Aynen. Şöyle bir kazar mısınız burayı? Burayı kazdığımız zaman su da içeriye geliyor arkadaşlar doğal olarak. Burası hep nehir olur. Önemli değil, biz bu tarafta yaşıyoruz. Oraya kadar gitmeyiz diye düşünüyorum. Evet, şimdi buraları niye yapmıyorsunuz? Çünkü kütük lazım. Büyük kütüklerden ve kütüğümüz kalmadı. Kütüğümüz kalmadı. Buradaki kurumuş ağaçları kessek mi ya? Bilemedim. Şuradan birazcık kesebiliriz. Kütükleri. Şöyle şöyle. Seç ve kes. Odun lazım sonuçta bize. Şu ne? Kavak. Bak bu saldırır ha bizim çocuklara. Geliyorlar kesmeye. Burayı da zaten kazıyorlar. Çok güzel. Kerpiç çok hızlı çıkacak böylece. Kil gerekli diyor ama ya bunun için. Kilimiz yok ki. Bunlar kil olmuyor mu abicim? Olmuyor. İlla ki kil lazım. Evet, kerpiçlerimiz olmuyor. Bizim kil bulmamız lazım arkadaşlar. O kumlar bir işe yaramıyormuş. Kile baksana, çok uzakta.
Toplayalım bakalım. Toplayalım. Bir kabile tespit edildi. Tamam, alırız. Toplayalım, şu kerpiç binayı bir bitirelim arkadaşlar. Sizinle öyle buluşalım, olur mu? Çünkü bu bekleme süresi çok uzun sürecek. Ben şöylece killeri bir aldırtayım. 10 tane kil geliyor. Okey. Mekana gidiyorum. O yeni kabile nerede? O gelir bize ya. Bizimkiler alır. Evet. Aha burada. Killer toplansın, tuğlalar yapılsın. Şuranın işi bittiğinde tekrar görüşelim arkadaşlar. Çok hızlı burayı bitirmeye çalışıyorum. Artık yavaş yavaş uyanıyorlar. Kerpiçlerimiz üretilmeye devam ediyor.
Sina pona ala pona.
Bu arada burayı baya baya bitirdiler. İçerideki fırını yapmaya başladılar bile. Evet, bu köşe kaldı diyecektim ki onu da bitirdiler.
Pona.
İçerisi tamam. Fırın yandığında aydınlık olacak burası ama ben yine de şöyle köşelere birer tane meşale koymak istiyorum arkadaşlar. Şöyle şöyle. İçerisi ışıl ışıl olsun. Bu arada burayı da bitirdiler. Buranın kapısı yok yalnız. Buraya bir kapı yapmamız lazım. Kerpiçten değil, tahtadan. Evet, şöyle tahtadan kapı. Sol tarafı da bitirmişler arkadaşlar. Bakın. Şöyle gördüğünüz gibi artık tahtadan ahşap evlerimiz var. 1, 2, 3 hanemiz var. Bir depomuz var ve bir de fırınımız var artık. Şuranın içine bir bakabilir miyim? Burada zemin vardı çünkü. Hohoy. Oy, çok tatlı görünüyor bu arada.
Sina pona ala. Sona ala.
Diğer yerlere göre gerçekten havalı bir görüntüsü var.
Nikilin pona.
İçeride de bir tane meşalesi yanıyor. Hadi bir meşale de şuraya koyalım.
Pona.
Zararı yok. Aydınlık olsun. Şöyle kapının buraya da koy. Diğer eve de koyalım. Buradan girecekler. Bunu sadece burası tahtadan. Şöyle şuralara koyuyorum birer tane. Hatta bir tane de şu köşeye koyabiliriz. Evet, burası adamın balkonu. Burada keyif yapacak. Hatta bu adamın balkonunun önüne şöyle bir ahşap bank bile koyabiliriz. Mesela şuraya. Şurada otursunlar veya şurada otursunlar evlerin önünde.
Sona ala.
Şöylece otursunlar. Şimdi buralara saman koymamız lazım ki artık gelip buraları kullansınlar. Şöyle şöyle isteyenler de burada yatabilir. Hani toprakta yatmak istemeyenler, belki tahta zeminde yatmak isteyenler olabilir diye şöyle birkaç tane saman koyuyorum arkadaşlar. Buralarda gelip yatabilecekler. Hatta evin içine bile oturma yeri koyabiliriz. Diğer tarafı da biraz saman koyacağım. Şuraya. Burayı niye yapamıyormuşuz? Sanırım şey yok.
Sina wikatawe me.
Kapının ağzında olmasın.
Sona ala.
Şöyle şöyle bu tarafa doğru gidelim.
Yan çevirelim.
Mittelentona.
Evet, böylece köylüleri evlere dağıtmış oluyoruz arkadaşlar. Şöyle. Ortası boş mu kalsın? Hadi iki tane de şuraya koyalım. İsteyen istediği yerde uyur. Bu geceyi merak ediyorum. Acaba kaç kişi burada uyuyacak? Kütük lazım bize. Bu arada buradaki ağaçlar çürümüş artık. Şuradaki huş ağaçlarını kes. Kütük lazım ve saman lazım arkadaşlar. Çok hızlı saman toplayalım. Size zahmet. Şöyle 37 tane saman alıyoruz buradan. Kilimiz yeteri kadar var. Fırınımız yapıldı mı?
Doki.
Bence fırınımız da yapıldı. Evet, altını yakmaya başlıyorlar bile. Burada ekmek yapacağız. Ekmeği artık diğer bölüm yapalım. Bence yeteri kadar geliştik arkadaşlar bugün. Şuradaki yerleri yapsınlar. Kuru samanlarımız olsun. Yatacakları yerleri yapsınlar. Diğer bölüm ekmek yapma ile başlayalım. Mesela buraları süsleyebiliyoruz. Şöyle gelincik varsa mesela buralara gelincik koyalım. Şöyle. Varsa eksinler. Şöyle şöyle buralara eksinler. Mesela buralara eksinler. Şöyle buralarda gelincikler çıkmış olsun. Bizde vardı gelincik şurada. Bunlara hasat mı etmek gerekiyor? Neredeydi gelincik? Şurada. Bunları hasat edersek acaba tekrar çıkar mı buradan gelincik? Haşhaş yazıyor da burada gelincik yazıyor. Hasat ederken haşhaş yazıyor. Bir bunları hasat edelim, götürüp oraya eksinler. Sanırım burada dibinde hani tohum kalıyor bunun gibi. Tekrar buradan gelincik çıkar diye düşünüyorum.
Mokipona.
Evet, samanlar da geliyor.
Napirin sime.
Güzel yapıyorlar hatta saman yatakları.
Sinapona.
Nipirin pona. Sina pona ala pona.
Yapmışlar bile bazılarını. Güzel. Burası ne durumda? Burayı da yapıyorlar. Ablam da kapısını yapıyor. Çok iyi. Oo bak, sandalyeleri falan yapmışlar hep. Oturakları.
Misonala.
Güzel. Burası da tamamdır.
Sina pona ala.
Fırınımız. Ah, duman çıkmaya başladı bile. Evet, işte bu. İşte bu. İncelemek için iki tane copper ore lazım. Ha, fırını inceleyeceğiz. Bir dakika, bizde copper ore yok mu? Var. Şunlar ne? Bunlar tin ore.
Pipo soda pona.
Copper ore lazım. Peki ondan bulacağız.
Sina pona ala.
Şu bardağı incelemiş miyim? Bardak incelenmiyor. Bizim birazcık copper bulmamız lazım ve fırında incelememiz lazım arkadaşlar. Peki bunları, unları inceleyebiliyor muyuz orada? Evet, unları artık inceleyebiliyoruz arkadaşlar. Çünkü fırınımız var. Peki fırını inceleyeceğiz ve bakır sanırım.
Sona ala sona.
Copper dediği değil mi? Bakırları inceleyeceğiz ve böyle artık daha gelişmiş aletler yapacağız. Diğer bölüm fırında bakırlarımızı inceleyelim ve ekmeklerimizi yapmaya başlayalım. Peki burası o zaman bölüm sonu oldu. Oyunumu da durdurdum. Sonraki bölümde mutlaka görüşelim. Gördüğünüz gibi kocaman bir kabile, kocaman bir köy haline geliyoruz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sonraki bölümde mutlaka görüşelim arkadaşlar. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.